Aracım Tata Telcoline arkadaşlar. Anahtarımı kaybettim. Anahtarı yedek bastırdık. Bu parçayı söktürmüştüm. Şimdi nasıl takıldığını birlikte görelim. Hemen şu parçanın şu vidalarını görüyorsunuz. Hemen şurada yeri var. Yuvaları. Bakın bir tanesinin vidası var, bir tanesinin yok. Hemen oraya şuradan şöyle geçireceğim. Vidaları takacağım. Bu tornavida çok farklı arkadaşlar. Normalde elimle biraz iyice geçirdim. Sonra böyle küçük bir pense yardımıyla çevire çevire hallettim arkadaşlar. Yani bunun için bir aparat almadım. Bilginiz olsun. Bunu buraya sabitledim. Şimdi şu parçalar. Şurada mandalları var. Bakın. Takacaksınız, çekeceksiniz. Çok basit. Zaten burada da gösteriyor. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Tabii tekerle biraz zor oluyor göstermek. Bakın taktım. Çok basit. Diğer üçünü de bu şekilde takacağım. Çıkartmak istediğinizde de şu mandalları eliniz yetmiyorsa biraz tornavidayla hafiften daha ittirip sökebilirsiniz sökerken. Bunları da takayım. Şu an üçünü de taktım. Burayı da sabitledim. Hemen bir çalıştıralım bakalım. Araba çalışacak mı? Bakın gayet sıkıntısız. Şimdi kaplarını oturtacağım. Şimdi arabanın üst parçası bu arkadaşlar. Üst parçasını şöyle yerleştiriyorum. Bakın şu kadifeler var ya, şu deriler pardon. Bunları içine alacaksınız. İçine koydum. Hemen bu tarafta da var bir sinyal kolumuz. Bunu da deriyi içine yerleştirdim. Bu şekilde bakın üst parçayı oturtturdum. Üst parçasını takmıştık bu şekilde. Şimdi alt parçasını takacağız.
İyice.
Vallahi elimle sıkıştırdım. Geri kalan yeri bu şekilde sabitledim. Araba şeyi şu da şurada. Bakın buraya da bir vida lazım. Hemen buranın vidasını da atalım. Çok basit.